Merhaba arkadaşlar. dört Aralık iki bin yirmi Cuma İstanbul ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak altı, dört, iki, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, bir, yediyi ilave edebilirler. İkinci ayakta beş numara Sönmez Bey Halis Karataş'la tek olur. İkinci ayakta beş numara Sönmez Bey tekimizdir. Üçüncü ayak dokuz, yedi, bir, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, iki, altıyı ilave edebilir. Dördüncü ayakta üç numara İdil Kız Gökhan Kocakaya ile tek olur. Dördüncü ayakta üç numara İdil Kız tekimizdir. Beşinci ayak üç, altı, yedi, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile dokuzu ilave edebilir. Son ayak dört, beş, on, on iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki ile on üçü ilave edebilir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.